Merhabalar herkese, ben Nurgül Düzenli, YouTube Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yedi on üç Ağustos haftasının astrolojik geçişlerinden bahsediyor olacağım. Anlatımlarıma başlamadan önce hemen eğitim duyurumu sizlere aktarayım. Biliyorsunuz ki düzenli aralıklarla astroloji eğitimi açmaktayım. yirmi bir Eylül tarihinde de online temel seviye astroloji eğitimimiz başlıyor. Bu eğitimde bol uygulamalar, bol pratikler var. Hem öğrencinin söz sahibi olduğu, soruların cevap bulduğu bir platformda bir arada oluyoruz. Eğer ki siz de astroloji eğitimini benden almak istiyorsanız iletişim bilgilerinden tarafımıza ulaşabilirsiniz. Evet, bu haftanın etkilerine baktığımızda iniş çıkışlı etkiler var arkadaşlar. Aslında Ağustos ayı genelinde iniş çıkışlı etkiler var. Bir taraftan Venüs Retrosu, diğer taraftan Uranüs kareleriyle birlikte hem toplumsal hem de bireysel e, bir takım problemlerle karşı karşıya kalabiliriz. Ama Venüs'ün durumu Ağustos ayı genelinde çok da iyi değil. Bu hafta da çok iyi değil. Ee, bu haftanın açılarına şöyle bir baktığımızda yedi Ağustos tarihinde Güneş-Jüpiter karesi. Yani aslında baktığımızda pazartesi günü biraz duygusal abartılar olabilir. Bir şeyi aşırılaştırma durumu olabilir. Biraz da harcama dürtüsü olabilir. Belki bazıları için ego yapma durumu olabilir. dokuz Ağustos tarihinde Venüs-Uranüs karesi var. Bu çok önemli. Bu kareyi biz aslında son günlerde hissediyoruz ve hissetmeye devam edeceğiz. Yani aslında açı kesinleşmeden önceki günler daha çok etkili olur ve kesinleştiğinde aslında pik yaptığı zamandır. Venüs-Uranüs karesi nedir? Buna göz atalım arkadaşlar. Venüs Aslan'da retroda. Uranüs Boğa'da transit etmekte. Bunlar yirmi iki dereceden birbirine kare açı yapacaklar. Yani ne demek oluyor burası? Venüs aşk ilişkilerle alakalı bir gezegenimiz biliyorsunuz ki. E, evliliklerle alakalı. Venüs-Uranüs karesi ani dürtüsel hareketleri getiriyor. Biz Venüs Retrosu'nu daha önce anlattık. Venüs Retrosu'nda e, ilişkilere dikkat etmek gerekiyordu. E, biraz daha sorun yaratan ilişkilerden ani özgürleşme durumu vardı. E, bitirme durumu vardı. Veya bazıları için de ani başlangıçlar olacaktı. Ama başlangıçların çok hayırlı olmayacağını aslında e, biz e, devamlı söylediğimiz konular arasında. Şimdi bu Venüs-Uranüs karesi de tam özgürleştirici, kopartıcı, ayrıştırıcı, dürtüsel hareketlerin olacağı bir etkiyi vermekte. Yani aniden gelişen olaylar var aslında. Aniden, düşünmeden yapılan hareketler var. Bu düşünmeden yapılan hareketler orta ve uzun vadede e, sizlere problem çıkartabilir. Bitirmek için etkiler var. Başlamak için değil. Başlangıçlar için verimli zamanlardan geçmemeliyiz, e, geçmiyoruz arkadaşlar. Ve e, Venüs-Uranüs karesiyle birlikte güzellik, estetik, yaratıcılık, para, yani ekonomik koşullarla alakalı da yine tutarsızlıklar olabilir. Yani estetik operasyonlar açısından hiç verimli zamanda değil. Ee, aynı zamanda diğer taraftan baktığımızda parasal olarak da beklenmedik geliş, hızlı gelişmeler de yine gündeme gelebilir. Ee, burada Venüs'ün durumu biraz Değersizlik hissi çıkartabilir arkadaşlar. Yani burada aslında neyin dersine bakmak gerekiyor? Biraz daha özdeğer ve özgüveni arttırmak gerekiyor ama kontrolsüz egoyu da yönetmek gerekiyor. Bazıları için biraz egosentrik tavırlar da yine gündeme gelebilir. İlkel davranışlar gündeme gelebilir burada. Çünkü Uranüs karesi oldukça önemli. Bu biraz doğal afetler açısından da yine tetikleyici durum olabilir. Çünkü aslında sonraki zamanlarda hemen onun tarihine bakayım bilgisayarımda. on altı Ağustos tarihinde Güneş-Uranüs karesi var, bir yeni ay var. Yani aslında Venüs-Uranüs karesi, Güneş-Uranüs karesi aynı sembolizmaları anlatacağız burada. Ee, bir takım konular problem çıkartıyor. Ee, bu problem çıkartan konu endişelendiriyor. Biraz gerginlik yaratabilir. Herkes de böyle olmayabilir. Bazıları için de bir enerji artışı şeklinde olabilir. Yani som-, somut önemli bir gündeminiz yoksa e, bu dönemde e, biraz daha enerji artışı şeklinde de deneyimlenebilir. Bu hafta Merkür Jüpiter'in güzel bir üçgen açısı var. on Ağustos tarihinde başlangıçlarınız için değerlendirilebilir. Ticaret, anlaşma, eğitim, yolculuk, buralar açısından verimlilik etkisi var. Aslında ben Ağustos ayı genel için şöyle söylüyorum. İlişkiler açısından iyi değil ama çalışmak için verimli, iş hayatı için verimli. Normalde Ağustos eğlenmek, gezmek için çok verimli zamanlardır. Ama burada sistem biraz çalış ve üret diyor, emek ver diyor, planlar yap diyor, daha ciddi düşün diyor. Böyle bir durum var. Mars da Başak'ta transit ediyor çünkü biliyorsunuz ki Merkür-Jüpiter üçgeni ile birlikte on Ağustos tarihinde on dört derece toprak elementi civarında olanlar daha çok etkilenecek aslında baktığımızda Başak, Boğa, Oğlak bu üçgenden fayda görecekler. Venüs-Uranüs karesinden de yirmi iki derece civarında olan Akrep, Boğa, Aslan, Kova arkadaşlarımız etki alacaklar. Zaten Dolunay'dan çok yoğun etkilendiğinizi biliyorum arkadaşlar. Sanki Dolunay'ın devamı gibi de düşünebilirsiniz burayı biraz daha. Ee, böyle bir etki var. Şöyle bir bakıyorum. Bir de on üçünde Güneş-Venüs kavuşumu var. Ee, bunun için aslında Venüs'e yanık demek istiyorum ben burada. Ee, yani hem Venüs retro hem yanık etkisi var. Ee, hakikaten burada ilişkilerle alakalı, evlilikle alakalı, her türlü ilişkilerle alakalı sorun çıkabilir. Kalp sorunları olabilir, ritim sorunları, ritim bozuklukları da yine gündeme gelebilir. Burada gerçekten de öz sevgi, öz şefkat, e, böyle kalp çakrasıyla çalışmak biraz daha çok önemli olacaktır hayatımızda. Böyle bir etki. Yani hafta genelinde baktığımızda Ay Koç'ta olacak, Ay Boğa'da olacak, Ay İkizler'de olacak, sonra da Ay Yengeç'te olacak. Yani e, burada e, biraz daha kendimize, kazançlarımıza, bilgimize, emeğimize, ticaretimize yönelirsek çok daha e, iyi olacaktır. Şimdi burçlar bazında değerlendirmelere geçiş yapalım. Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar. Şimdi Koç arkadaşlarımız için para ve iş konularında bir takım dengesizlikler ve tutarsızlıklar olabilir. Harcamalar, para çıkışı gündeme gelebilir. Yine aşk hayatı çocuklarla alakalı ani gelişen durumlar olabilir. Yani aşk, bu dönem yeni bir aşka başlamanız açısından hiç verimli bir etkide değilsiniz aslında. Ee, ama çok e, ani tanışmalarda kadersel etkiler şeklinde yine gündeme gelebilir. Ee, burada çocuklar açısından da ani ödemeler, buna benzer konular da gündeme gelebilir. Eğlen, eğlenmek sizin için çok daha iyi olacaktır. Keyifli zamanlar geçirmek e, Biraz daha hobilerle ilgilenmek çok daha iyi olacaktır. İş hayatınız açısından aslında faydalar da var. Yani e, ayın onu civarında beklediğiniz haberler de gelebilir. Hizmet ettiğiniz alanlarla alakalı destekler de alabilirsiniz. Burada sadece para harcamasıyla alakalı dikkatli olmak gerekiyor. İş ilişkileri açısından desteklerinizin olduğu bir dönemden de e, geçiyorsunuz. Evet, eski ilişkilerde yine kapıyı çalabilir. Ee, yeni başlangıçlar için çok hayırlı olmasa da eski ilişkiler için değerlendirilebilir. Yine onlar da uzun vadede olmayacaktır aslında bu ilişkilerde de. Yani aslında retro döneminde yapılan e, başlangıçlar e, orta vadede problem çıkartabiliyor. Evet. Boğalar ve yükselen burcu boğalanlar, boğalar e, e, dolunaydan çok etkilendiler aslında baktığımızda. Ev, aile, yuva, yaşadığınız yer, anne, baba, burayla alakalı bir takım e, tutarsızlıklar, dengesizlikler var. Kızıyorsunuz, tepki veriyorsunuz. Aileyle ilgili sıkıntılar var. E, geçmişten gelen problemler karşınıza gelebilir. Onlarla ilgili konuşmalar artabilir. İsyan edebilirsiniz. Bir şeye isyan etme durumu olabilir. Yapılabilecek en anlamlı hareket burada çalışmak ve üretmek olacaktır. Çünkü e, Merkür'ün güzel bir açısını alıyorsunuz burada. E, biraz daha e, hedeflere, amaçlara odaklanmak çok daha iyi olacaktır. Aile ev hattında bir şeyler istediğiniz gibi e, gitmeyebilir. Biraz para harcaması durumu da söz konusu olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. İkizler için üçüncü ev çok aktif aslında. Dostluklar, arkadaşlıklar, yakın çevre, akrabalar, kardeşler. Burada bir takım düzensizlikler olabilir. E, iletişim sorunları gündeme gelebilir. Yani fevri çıkışlar gündeme gelebilir. Geri planda olan gizli bir konu kafanızı karıştırıyor olabilir ve bununla alakalı bir dedikodu, ani bir dedikodu duyabilirsiniz. Yakın çevrenizle alakalı e, bir takım tutarsızlıklar olabilir. Teknik, teknolojik konularla alakalı veya trafikle alakalı ufak tefek problemler de olabilir. Diğer taraftan aile konularından destekler var. Aile konusundan destekleniyorsunuz. E, iletişiminizin arttığı aslında anne, baba, e, aile burayla alakalı yine e, iletişiminizin arttığı durumlar var. E, İkizler için çalışmak ve üretmek bu dönemde yine iyi olacaktır. Tabii ki arkadaşlardan da destekler var ama bazı kişilerle e, beklenmedik gelişmeler de yine gündeme gelebilir. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Yengeçler için para konusunda hareketlilikler var, iş konusunda hareketlilikler var. Belki gider artışınız olabilir, e, beklenmedik ödemeler olabilir veya böyle alışveriş yapmak ihtiyacıyla harcamalar yine gündeme gelebilir. Dostluklar, arkadaşlıklar, sosyal hayat, gezmek, eğlenmek için de yine para harcamaları gündeme gelebilir. Ee, ayın on civarında ticaret, anlaşmalar, yazışmalar, kardeşler açısından güzel e, etkiler var. E, eğitimden, ticaretten kazançlar olabilir burada. E, sadece gelir gider dengesini iyi tutmanız gereken bir aylık özellikle bir dönemden geçiyorsunuz. E, planlamaları iyi yapmak gerekiyor. E, risk almanızı önermiyorum.
Evet, sıradaki burcumuz Aslanlar ve yükselen burcu Aslan olanlar. Şimdi Aslanlar için önemli bir dönem. Venüs retrosu var. Sizin burcunuzda dolunay yaşadınız. Uranüs karelerini yaşıyorsunuz. Aslanlar da dengesizlikler var. İş, aile konularıyla alakalı bir takım konular istediğiniz gibi gitmediğini düşünüyorum. Geçmiş, eski, eski konular. Bunlarla alakalı gündemleriniz var e, genel olarak. E, bu dönemde e, kendi değerinizi sorguluyor olabilirsiniz veya bazılarınız da çok ego yapıyor olabilir bazı şeylerle alakalı. E, bu dönem yeni başlangıçlar açısından tavsiye etmiyoruz. E, ama eski ilişkiler tekrar karşınıza gelebilir. Bu anlamda bir e, durum e, oluşabilir. E, özgürleşme, isyan etme durumu e, burada da yine oluşabilir. Estetik güzellik, bunlarla alakalı uygulamaları tavsiye etmediğim bir e, zaman dilimindeyiz. Maddi açıdan destekler gelebilir, kazancınız artabilir. E, ticaretten, e, yakınlarınızdan, e, iş yaptığınız işlerden özellikle ayın onu civarında gelir artışınız olabilir. E, Ağustos ayı genelinde e, dürtüsel hareket etmeden biraz daha kendinize odaklanarak hareket etmeniz çok daha e, iyi olacaktır. Evet, Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Şimdi Başaklar için on ikinci ev çok aktif. on ikinci evde ne var? Sağlık var, İlişkilerle alakalı konular, geri planda gizli konular var, bir şeyin gizlenmesi var, e, saklanması var, içinize attığınız konular olabilir, e, özdeğer sorunları olabilir, ilişkiyle ilgili sorguladığınız veya kadınlarla ilgili sorguladığınız durumlar olabilir. E, burada baktığınızda uzaklardaki tanıdıklarla, uzaklarda yaşayanlarla alakalı bir durum, bir stres durumu oluşabilir. E, şehir dışı, yurt dışı, yabancılar, sizden uzakta olan kişilerle bir iletişim sorunu şeklinde bir durum olabilir. Ee, yine e, sosyal medya, teknoloji bunlarla alakalı veya hukuksal konularla ilgili de olabilir. Ee, burada gizli ilişkiler tavsiye edilmeyen bir dönem. Ee, gizli ilişkiler kapınızı çalabilir, eski ilişkiler kapınızı çalabilir. Bu dönem resmiyet, resmi ilişkiler açısından da hiç tavsiye edilen bir zamanda değil. Çünkü bu dönem başlatılan işler orta ve uzun vadede e, size sorun çıkartabilir. Ancak yine de Başaklar açısından bir taraftan da destek aldıkları bir zaman dilim. Hem Jüpiter'in desteğini alıyorlar, Merkür sizin burcunuzda, Mars sizin burcunuzda güzel şeyler de var. Özellikle on Eylül civarında böyle, on Eylül dedim, on Ağustos civarında yeni başlangıçlar, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler de yapılabilir. Yani Başaklar için görevler, işler açısından güzel, şanslı olduğunuz bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Ama diğer taraftan baktığımızda ilişkiler hattında problem olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Sosyal hayat, dışa dönük olma, eğlence, burayla alakalı hareketlilikler var. Ama aşk hayatıyla alakalı bir takım ikilemler var, bir takım sorgulamalar var. Bu dönem bir para çıkışı, bir gider, ani haberler gündeme gelebilir. Bu hafta böyle bir durum olabilir. Ee, eğlenmek sizin için bu dönem önemli olacaktır. Çünkü aynı zamanda bazılarınız geri planda olan, geri planda konuşmalar, geri planda bir şeyin hazırlığını yapma, bir projenin hazırlığını yapma durumu olabilir. Sağlığınıza dikkat edin. Mars açısından söylüyorum. Mars on ikinci evinize transit ediyor. Ee, sağlıkla ilgili bir takım şeyleri ihmal etmeyin. Ee, Kaygı, endişeden uzak durmak gerekiyor. Biraz daha sosyal yaşamı paylaşmak iyi olacaktır. Plansız ödemeler çıkabilir. Bir takım borçlarla alakalı konular olabilir veya bazıları için de beklenmedik paralar olabilir. Bu dönem yatırım yapmanız tavsiye edilmez. Yatırımlar sizin için çok hayırlı olmayacaktır. Risk almak gerekir. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Şimdi akrepler için önemli bir hafta yine. Zaten dolunaydan etki almıştınız sevgili akrepler. Şimdi buradaki mevzu evlilik, ilişkilerle alakalı bir takım tutarsızlıklar, dengesizlikler var. Aile ile eş arasında bir takım dengesizlikler olabilir. Eşle aile arasında, eşle iş arasında böyle bir takım dengesizlikler var. Bir takım istediğiniz şey gibi gitmeyen durumlar var. E, kariyerinizde kadınlarla alakalı bir takım problemler olabilir. Para harcaması, giderler oluşabilir burada. E, yapmak gereken e, biraz daha kendinize odaklanmak aslında. Kendi ışığınızı çoğaltmaya ihtiyacınız var. Kendinize güvenmeye ihtiyacınız var biraz daha. Aynı zamanda sosyal hayattan, sosyal platformlardan destek alıyorsunuz. Kalabalık gruplardan destek alıyorsunuz. Bence biraz buraya da yönelmek iyi olacaktır. Arkadaşlarla buluşmak, arkadaşlarla olmak çok daha sizin için iyi olacaktır. Bu hafta özellikle ayın dokuzu civarında bir takım tutarsızlıklar olabilir. İlişkilerde isyan etme durumu oluşabilir. Yapılması gereken biraz daha sessiz kalıp, sakin kalıp yönetmek. Aslında Ağustos genelini yönetmek bu anlamda çok daha iyi olacaktır. Buradaki iniş çıkışlar böyle devam edecek çünkü. Evet. Yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Şimdi yaylar için e, tatil planlarının aktif olduğu, seyahatlerin aktif olduğu, gitgellerin olduğu, eğitimle ilgilendiğiniz, e, yolculuklar yaptığınız, hukuksal konularla ilgilendiğiniz belki eğitim, yayıncılık, bunlar açısından faydalar var ama bir taraftan da pürüzler var. Pürüzler sağlıkla ilgili olabilir. E, çıkacağınız, çıktığınız yolculuklarla ilgili sağlık sorunları, e, uzaktaki tanıdıklarınızla ilgili sağlık sorunları, dengesizlikler, ani gelişen durumlar olabilir. E, günlük rutinlerinizle alakalı, iş arkadaşlarınızla yine böyle dengesizlikler olabilir. Merkür'ün desteğini alıyorsunuz. Ayın onu civarında işinizle alakalı destekler var burada. Kariyerinizle alakalı güzel konuşmalar, görüşmeler yapılabilir, destekler alabilirsiniz. Gelir artışıyla alakalı gündemler olabilir. Bir takım yeni başlangıçlar da gündeme gelebilir. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi Oğlaklar açısından baktığımızda sekizinci ev aktif. Burası ev, aile, yuva ve bunlarla alakalı olabilen gizli konularla alakalı bir takım dengesizlikler olabilir. Parayla ilgili beklentileriniz var. Belki aileye bağlı bir paradan dolayı böyle bir gündem olabilir. Haftaya, genel olarak haftaya başlarken ev, aile, yuva ile ilgili gündemlere başlıyorsunuz.
Maddi olarak ödemeler, gelir gider dengesi sıkıntı yaratabilir. Uzun süredir bazıları için şöyle de olabilir tabii ki. Uzun süredir beklediğiniz bir haberi alabilirsiniz. E, parayla alakalı beklediğiniz bir haber gündeme gelebilir. Ama e, genel olarak Jüpiter'in desteğini aldığınız bir zamandasınız. Merkür'ün desteğini aldığınız bir zamandasınız. E, bir taraftan faydalar da var. Bu faydaları şu an göremiyorsanız e, ve yani hayat, herkesin hayatına göre bu değişir tabii ki. Eylül on beşten sonra beklediğiniz haberler gelebilir. Ama bu dönem içten içe bir takım konularda gelgitler olabilir. Para hesabıyla alakalı sıkıntılarınız da yine oluşabilir. Ee, özellikle ayın dokuzu civarında riskli yatırımlar yapmamak iyi olacaktır. Onu değerlendirebilirsiniz. Evet, kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, kova burçları için dolunay geçti. Biraz zorlanmış olduğunuzu düşünüyorum. Bu hafta da biraz böyle etkiler var. Aşk, ilişkiler, evlilik hattında biraz sıkıntı olabilir. E, aileyle alakalı olabilir, eşle fikir ayrılığı, ortaklı işlerle fikir ayrılığı olabilir. Biraz gerginleşebilirsiniz. Özellikle ayın dokuzu civarında e, tepkisellikler olabilir burada. E, ani gelişen durumlar, ani başlangıçlar, ani bitişler ama burada ani bitişler olabiliyor tabii ki ama başlangıç açısından verimli değil ama bazıları da başlayacaklar tabii ki. E, belki evlilikle alakalı yeni başlangıçlar durumları da olabilir ama bu başladığınız şey orta ve uzun vadede sonrasında problem çıkartabilir. Bu dönemde beklediğiniz paralar gelebilir, ödemeler gelebilir. Eşin parası, başkasının parası, miras, nafaka, kredi, bunlardan faydalar görebilirsiniz genel olarak. Ee, özellikle ayın on civarında beklediğiniz bir şeyler varsa, haberler varsa alabilirsiniz bu haberleri. Evet, balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Şimdi balıklar açısından baktığımızda e, genel olarak sağlık alanıyla alakalı bir takım dengesizlikler olabilir. Kardeş sağlığıyla alakalı olabilir, akraba sağlığı, yakınların sağlığıyla alakalı olabilir. İş arkadaşlarınız, yanında, yanınızda çalışanlar açısından tutarsızlıklar olabilir. E, kadınlarla ilgili, ikili ilişkilerle alakalı. E, özellikle ayın dokuzu civarında e, bir takım pürüzler olabilir. Ama genel olarak desteklendiğiniz bir zamandasınız. Merkür'ün desteğini alıyorsunuz. E, ve eğitim, öğretim, iletişim, e, anlaşmalar, bilgi paylaşımı, bunlardan güzel destekler var. Planlı ve istikrarlı olan balıklar açısından güzel ilerlemeler olacaktır. Ama biraz dokuz civarında gerginliklerimiz olabilir. Aslında Ağustos ayı genelinde sağlığa ekstra özen göstermek bu anlamda iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, genel böyle biraz özet yaparak geçtim. Bir sonraki videomuz Aslan Yeni Ayı olacak. Ee, orada biraz daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Kendinize çok iyi bakınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.